Merhaba kaktüs ve sukulent meraklısı arkadaşlar. Covid-19 testimin pozitif çıkalı bugün 9. günü, artık çok şükür ayaklandım. Kalkabildim artık, yatmaktan o kadar çok sıkılmıştım ki. Ben yattığımda bahçemde bir tane çiçek yoktu. Şu anda gördüğünüz gibi ağaçlarım gelin gibi olmuş. Bakmaya doyulacak gibi değil. Görüyorsunuz çiçeklerini. Aynı ağaçlar gelinlik giymiş gibi. Doğa bahara kavuşmuş. <coughs> İnşallah ben de sağlığıma kavuştum. Daha rahatsızlıklarım var ama inşallah geçecek artık. Ağaca görüyorsunuz. Yeşil ve beyazın uyumlu rengi. Ne kadar harika görünüyor. 3-4 gün sonra artık taç yaprakları sararmaya, dökülmeye başlar. Gördüğünüz gibi. Bu ağaçlar tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama kiraz ağacı. Bunların hepsi kiraz ağacı. Olgunlaştıklarında, meyveleri olduğunda da çekim yaparım diye düşünüyorum. Geçtiğimiz yıllarda meyvemiz çok azdı. Bu sene çiçeklerimiz çok harika görünüyor. <clears throat> Umarım verimli bir yıl olur. Arıyı görüyorsunuz. Polen alma derdinde, bal yapma derdinde. Yani hayat devam ediyor gördüğünüz gibi. Yerler yeşillendi. Ağaçlarımız harika. Sulama yapılmıştı. Yerler hala çekmemiş bazı yerler. Evet arkadaşlar, bahçemiz sonuna doğru geliyorum. Çok büyük bir bahçe değil. Ama beni çocuklarla doğaya buluşturmaya yetiyor. Bu biraz daha erken açmış. Muhtemel artık taç yaprakları sararmaya başlamış. Kenarda vişne ağacımız var. Bu vişne ağacı. Bunun çiçeği farklı. Bu da vişne ağacı yanındaki. Evet arkadaşlar. Hemen bahçemin bitiminde arpa tarlası var. Gördüğünüz gibi o da yemyeşil. Doğa harikası görünüyor. İleride ana yol ve kenar çamlık.
Evet arkadaşlar, bahçemizdeki bu ağaçların gelinlik giymiş halini sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız <laughs> sevinirim. Fark ettiğiniz gibi konuşmakta bazen zorlanabiliyorum. Ama inşallah iyi olacağım. Bildiğiniz üzere ben de sağlık çalışanıyım. Çok dikkatli, tedbirli olmaya çalıştığımız halde Covid beni de vurdu. Başka arkadaşlarım gibi. Ama inşallah dediğim gibi toparlamaya çalışıyorum. Yarından sonra tekrar nöbete başlayacağım. Halsizliğim hala devam ediyor. Ve bu şekilde çalışmam gerekiyor. Çünkü çalışma arkadaşlarımda da Covid olanlar var. Onlar daha yeni karantinaya girmiş. Mecburen bu işi sürdürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen dışarıya çıkmayın. Toplu temaslarda olmayın. Şakası yok bu işin. Şakası yok arkadaşlar. Gerçekten şakası yok. Evet. Ağaçlarımızı gördük. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Ne kadar çok topluma, ne kadar çok kesime ulaşırsak belki bir nebze bizim de katkımız olur. Şimdilik hoşça kalın. <laughs>